Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mad City oynuyoruz. Yani bu oyunda hapisten kaçmaya çalışıyoruz. Of, paraşütle çok güzel indik. Bir bakalım. Şu kutuları araştıracağız ve bakalım ne bulduk. Plastik. Tamam, plastik craft'ta kullanılırmış. Talk. Ya boş ver, boş ver. Ay ben bunu biliyorum. Anladım. Kaçmak box'un içinde loot ol. Aynen aynen anladım, hadi. Beni bırak. Arkadaşlar devam edelim şöyle. Bakalım nerelerde kutular var. Gidiyorum şöyle. Bakın şurada bir çöp kutusu var. Bunu karıştıracağım. Sen ne işe yarıyorsun? Rope, ip. Tamam, ipimiz oldu bir tane. Çok güzel. Şimdi diğer çöp kutularını karıştıralım bakalım. Ne çıkacaksın? Karıştıralım. Şöyle E, E'ye basılı tutarak karıştıralım. Plastik vardı ya. Plastik bende var. Şunu da karıştıracağım. Wood. Evet. Tahta bulduk. Plastiği atamıyoruz mu ya? Şöyle. En gereksiz şey plastik şu anda. Neyse şöyle gidelim bakalım. Üst katlarda belki tekrar kutu mutu bir bakıyorum. Tekrar yenile, yenileniyor bazen kutular, bir bakıyorum şunun içine. Bir bakalım search. Tamam, senden ne çıkacak? Metal. Tamam, metal. Oo, metal. Tamam, bekle. Craft yerine gidelim bakalım. Başka ne yapabiliyoruz? Tekrar şunları karıştıralım arkadaşlar. Şöyle bu hapishaneden kaçacağız biz. Yok. Biz burayı karıştırdığımız için. Şu anda her türlü bir şey yapıp kaçabileceğiz. Bir bakalım. Search create. Ne yapabiliriz? This is empty diyor. Bir bakalım. Şöyle şuradaki kutulara gideceğim bir. Trouble. Bekle bekle bekle. Şöyle search diyorum. Metal. Metal vardı ya bende ya. Abi. Şimdi ben ne yapacağım ya? Arkadaşlar. Şuralara bir gideceğim. Şöyle bir bakacağım da yok. Yok. Şöyle bir search box diyeceğim. Pistol. Silah mı çıktı? Of. Tamam hadi. İşiniz bitmiştir. Tamam, bizim işimiz bitti. Kaçmaya gerek de yok. <laughs> Abi. Şöyle bir gidelim bakalım. Tamam tamam, pistolü bırak. Search box. Buradan bir plastik ne ya? Abi bu kadar gereksiz şey var mı bu oyunda ya? Şöyle bir arayalım bakalım. Tape. Crafting knife. Oha. Ne güzel. Şöyle bir gidelim bakalım. Buralarda belki bir şeyler vardır. Kardeşim ben çöp karıştıracağım. Ben yemek arıyorum. Beni öldürmezsen sevinirim. Ben yemek arayan masum biriyim. İp bulduk. İp. İp ne işe yarıyor ki? Hiçbir işe yaramıyor ip. Bir, en azından bir kılıcımız var.
Oo bak şurada da bir çöp kutusu var. Bunu da karıştıralım. Arkadaşlar şöyle kutuyu da karıştıralım. Tape. Tape. Abi o kadar o gereksiz şeyimiz var ki şu anda. Bana bir taş lazım, bir de çubuk. Çekiç yap şuradan kaç yani. O kadar arkadaşlar. Şunu da bir karıştırıyorum. Stone. <gasps> İşte bu ya. İşte bu ya. Sadece bana lazım olan şey bu. Hadi bakalım gidelim şu duvarımızı. Gizli gizli kıralım bakalım. Hadi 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 hadi, hadi. Şu duvarı polisler görmeden kırmam lazım. Abi hadi. Tamam, of hadi çok yavaş kırılıyor. Kırdık, çok güzel, hadi bakayım. Oh mis gibi, şu anda bize lazım olan tek şey silah. Bak diğerlerinin hepsi gitti. Bir kılıç bir de silah. Oh mis gibi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Telefonumuzu açalım bakalım. Spam. Camaro'yu spamlayabilir. Oo spamladım lan. Hadi bakayım ben Camaro'ma bineceğim kardeşim. E-driver diyelim bakalım. Of. Simgeler niye gitti hala anlamadım ama çok güzel. Oh mis gibi, ben artık gidiyorum. Kardeşim. Hapishanedeki polisler çok kötü. Çö- çöpe hiç taş atılır mı ya çöpe? Taşlı e, çubuğu nerede birleştirdik ya? Onların işlemden geçmesi gerekmiyor mu? <laughs> O kadar şey saçma ki. Şöyle gidelim bakalım. Şehirlere doğru gidiyoruz. Şehirler, bankayı soyacağız. Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Gidelim. Şöyle hatta telefonumuzla. <laughs> Çok güzel ya. Şöyle bir gidiyorum da. Cash, spawn, teams. Emoji. Şöyle emoji atamıyoruz burada. Biri bir şey mi çarptık anlamadım ama. Şu anda şöyle bir bakıyorum da. Banka, para. Bankalar nerede kalmış bir bakalım. Geride kalmış. Süper kahraman geliyor lan. Kaç kaç oğlum, kaç kaç. Abi sıkıyor bu. Bu bana sıkıyor. Daha da hızlı gidemiyorum bu araç. Öleceğim ya. Shift'li Shift'li daha hızlı gidiyor. Oo bir çok kötü bir şey oldu şu anda. Ha, ah, en azından sabah oldu arkadaşlar. Şöyle. Abicim sıkmasana ya. Abicim sıkma. Kardeşim sıkmasana ya. Sıkmasana. Sıkma. Hala bu beni takip mi ediyor? Sıkmasın abicim ya. Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Şöyle tekrar şehre gidiyoruz. Geri girecektim arkadaşlar ama yani şey o durum yüzünden. Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Şehir, banka. Şöyle bir gemi var. Banka, paranın olduğu yere doğru gideceğim. Bir bakalım, gidelim bakalım. Banka açık mı? Açıktır şu anda. Hadi gidelim bakalım. sekiz yüz yetmiş beş keşimiz var. Ne yapabiliriz bir bakalım şimdi. Shop abi, shop, shop, shop. Abi, shop'umuz nerede bizim? Shop. Aynen. Yok. Şöyle. Cash. Biz bir kasa açacağız arkadaşlar. Şöyle bir kasa açmak istiyorum. Buradan niye böyle gidiyorum ben? Ben soyguncu değil miyim ya? Ben niye normal yol kullan... Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hop değil. Neredesin? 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 Spawn Camaro. Tamam, mis gibi işte. Al bak Camaro'muz. Gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Gidelim bakalım. Kısa yollardan gideceğim artık. Yolu kullanmak istemiyorum. Ama buradan da gitsek şöyle çok. Hmm, bakın mücevher, para. Para, para. Şu bak, burası para mı? Burası mı banka? Neresi banka? O işte bak, burası para yeri işte. Burayı para yeri olarak göster. Neredesin para? Demek ki burada bir para var. Hadi inelim bakalım. Şöyle. Arabamız vardı kardeşim ama bana para lazım. Ben para çekmek isteyen biriyim. Hadi. Güzel para verin bana, para. Parayı soydunuz mu lan, ne yaptınız? Yok para. Burası malikane. Burada para yok ki. Burayı niye dolar işareti olarak gösteriyorlar? Ben de bunu anlamadım. Neyse. Şu elmasın olduğu yere doğru gideceğim arkadaşlar. Elmasın olduğu yere doğru gideceğim. Şöyle enter driver dedim. Şöyle dönelim bakalım. Hadi hadi çarpma çarpma, bir yere çarpma. Camaro'muz çok farklı bir hareket yaptı şu anda. Şu elmasın olduğu yere doğru gideceğim. Orayı açmamız lazım abi bizim. Bakın buranın kapısı açık değil. Kapıyı kıramıyor muyum? Kırılmıyor mu bu kapı? Kırılsana. Pistolla ateş edeceğim. Abi knife'la vuracağım. Kapı açıl açıl. Açıl kapı açıl. Bakalım açabiliyoruz mu? Yok, açılmıyor. Nereden gireceğiz biz buraya? Kim açacak burayı? Bakalım. Şöyle arkadaşlar bir bakalım. Burada gizli bir geçit gibi bir yer var. Burayı hiç fark etmemiştim ama şöyle eğilerek giremiyoruz. Nasıl gireceğiz lan biz buraya? Şöyle içeriği görebiliyorum da giremiyorum.
Ne oldu lan yüzüme? Ne oldu lan? <laughs> Yüzüme harbi bir şey oldu. <laughs> Bu tip ne ya? Ne maskesi taktık lan? Bir maske taktık biz, bekle. Şöyle yaklaşılmıyor mu? Neyse. Garip bir maske takmışız ama. Arkadaşlar şuraya bir girelim. Gir gir. Buraya nasıl giriliyor ya? Neyse. Arkadaşlar bizim yapmamız gereken zaten hapisten kaçmaktı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.